Evet arkadaşlar merhaba. yirmi iki Haziran iki bin yirmi iki Çarşamba günü Happy Valley'deyiz. Hong Kong'da Happy Valley'de bugün çok cazip bir program var gerçekten. Evet, itinalı bir çalışma yaptık ama arkadaşlar yine ya e, birkaç kişi kazanacak ya da devir edecek, böyle bir durumdayız. Evet, bakalım nasıl bir rast gelsin diyorum. Bir, burada bizim e, sonuçlar bekliyor. Evet, oradaki ikinci koşudan itibaren alıyoruz biz. Burada bizim birinci koşumuz oluyor. Yedili plasenin birinci ayağı olmuş oluyor. İlk koşu on dört on beşte sıfıra kırk puanı, handikap puanı safkanlar burada. üç yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Şimdi arkadaşlar burada e, tabii şöyle bir durum var. E, bütün atların e, kendine göre gelirleri var gibi klasik bir şey söyleyeyim. Ayıklayabildiğimiz şu şekilde ayıkladık. dört artı üç diyeceğiz burada size. E, yedi numaralı Cigar Buddies Andre Hamelin'le, dokuz numaralı Regency Poet Harry Bentley, on bir numara e, Vector Alexis Badel ve bir numaralı Ares. Bu dört at mutlaka kuponlarda olmalı öncelikle. yedi, dokuz, on bir ve bir. Arzu edenler fazla yazıp e, yedili plaseyi ben götürmek istiyorum. E, tek başıma veya üç beş kişiyle beraber diyenler beş numaralı Sycamore Matthew Pune, üç numaralı evet, e, beş numaralı Sycamore, e, unuttuk e, vermeyi rakamı, sayıyı. Evet e, ve e, üç numaralı Dassit Joe Moreira ve iki numaralı Akka Power Kerry Stetton'la burada ee, arkadaşlar ön planda olan safkanlar görüntü itibariyle beş üç iki de arkada diyoruz. yedi, dokuz, on bir, bir, beş, üç ve iki arkada. Evet, şimdi altılı ganyan başlıyor. Önemli olan kısma geldik. Evet, üç yukarı yaşlı İngilizler bin metre çıkacaklar. Şimdi burada tabii Zac Purton e, olayı var. E, tamamıyla havuçlara biniyor. Bildiğiniz havuç atlar bunlar. Bize havucu veriyorlar böyle. Yazmak zorunda bırakıyorlar. Tabii otomatikman e, öyle bir e, koşuyla başlıyoruz ki kırk altmış puanlar içerisinde. Burada yine ön planda Zac Purton var. Alternatif banko konumuna sokmuş. Ee, evet ama bizim güvendiğimiz bir ata biniyor bugün. Onu e, tabii ki söyleyeceğiz. E, bu güvenmediğimiz bir at. E, Zac Purton burada bu atı hani bu dereceleri yaptı diye e, burada bu yarışı kazanacak gibi e, garantisi yok bu işin. altı numaralı Triumph Hunt Return Chadwick'le, dokuz numaralı Shining Fortune Alexis Badel, on bir numaralı Colorful Prince Lyle Heviston ve yedi numaralı Valhalla Bishin ilk kez koşacak olsa da şans veriyoruz biz. beş alternatif banko, altı, dokuz, on bir, yedi. beş neden alternatif banko? Çok böyle uçuk bir şey çıkarsa geliyor o zaman, yani yapacak bir şey yok. Jimmy Creed yavrusu e, tamamıyla e, baba tarafı Amerikan orijin.
Üçüncü koşu on beş on beşte handikap kırka altmış puanlı safkanlar bir araya geliyorlar. üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada Happy Valley'de ikinci alternatif bankomuz da burada geliyor. O da altı numaralı Everforce Karis Teetan'la burada alternatif bankomuz bizim. Ee, bunların arkasından sekiz numaralı Hercules Zac Purton'la, on numaralı What a Legend Andre Hamelin, dokuz numaralı Perfect Peach Alexis Badel. Ee, ve bunların da eğer arkasına alt yazmak isterseniz bir numaralı Happy Sharing Chadwick'le ve iki numaralı Pleasant Endeavor bu safkanların da geliri var. Yani bu iki safkanı biz arkaya attık. İsterseniz isterseniz yazmayın arkadaşlar. Çok fazla inanmıyoruz ama kalite açısından diğerlerine oranla biraz daha böyle e, sert gruplarda iş yapmışlar. E, bu da onları hani yazmak ve yazmamak arasında bizi ikileme düşürdüğü için bahsediyoruz. Ama burada altı alternatif banko bu net. Ee, bakalım burada İrlanda Baba Tornado'dan geliyor. sekiz, on ve dokuzu mutlaka yazalım. bir ve iki de burada dileyenler için. Dördüncü koşu handikap kırka altmış puanlı safkanlar. Ee, üç ve yukarı açtığınızda bin altı yüz elli metreye çıkacaklar burada. Evet, e, burada altı tane atımız var. Yani çok fazla da ön plana çıkan at e, burada hemen söyleyelim. beş numaralı Blissful Star Zac Purton'la ilk atımız. bir numaralı Fearless Fire Beiş'in, yedi numaralı Regency Master Karis Teetan, dokuz numaralı Telekom Cheetah Alexis Badel en son kazanmıştı. Ve on numaralı Noble Steed Chadwick, on bir numaralı Super Hornet Lyle Heviston arkadaşlar. Evet, burada on iki numaralı Amazing e, News e, John Murray ile handikap puanı düşükte kalıyor ama çok fazla hani etkimez bu. Dileyenler onu da yazabilirler arkadaşlar, on iki numarayı. Burada Amazing News. beş, bir, yedi, dokuz, on, on bir, on iki böyle sıraya inci dizer gibi. Beşinci koşu handikap kırka altmış puanlı safkanlar. Ee, üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çıkacaklar. Tabii yani ikramiyeler hala yetmiş yedi bin dolarlarda geziyor, e, burada. Evet arkadaşlar, burada da şöyle bir durum var. yedi numaralı Winning I C John Murray ile ilk atımız bizim. Her ne kadar maiden olsa da, e, iki numaralı Above All Raumaya ikinci değil üçüncü kez kazanmaya gider mi? Şimdi bu ilk iki at yani yedi ve ikiyi no, soru işareti koyabiliriz. Yani devamlı böyle geniş kupon yapmaktansa. E, bir numaralı Exuberant e, Zac Purton'la arkadaşlar.
altı numaralı Vamos Bishin'le, sekiz numaralı Singapore Spirit Karis Teetan, on bir numaralı Wins All Alexis Badel ve dokuz numaralı Take What You Need Lyle Hewitson. Bana göre bu Take What You Need kazanacak bugün bu koşuyu. Benim kendi tuttuğum at bu. Ee, burada bir, altı, sekiz, on bir, dokuz diyoruz. yedi ve iki soru işareti, dileyenler düşünüp onu yazıp yazmamak size kalmış bir şey. bir, altı, sekiz, on bir ve dokuz diyoruz arkadaşlar. Ama dokuz bence dokuzun altını çizmek lazım. Ee, bu safkan gayet iyi bir safkan. Ben takip etmişsinizdir. Siz de takip etmişsinizdir. Ee, çok güzel son speed'i var. Evet. altıncı koşu on altı kırk beşte altmışa seksen puanlı safkanlar üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada şöyle yaptık. iki artı iki diyoruz. Ee, dileyenler iki atla geçebilirler. Öncelikle on iki numaralı Super Mission Matthew Poon'la burada bizim ilk atımız ve beş numaralı Like That Joe Morrell ile ikinci atımız. Yani on iki ve beşi çok ön planda tutuyoruz. Bunlara rakip olarak dört numaralı Namajong Sings Jere Joe ve üç numaralı Flying Season Zac Purton'la. Evet, şimdi e, Zac Purton burada e, bastıracak. E, on iki beş yalnız bunlardan daha kaliteli. Yani on iki ve beş ön planda, dört ve üç arka planda diyoruz. E, burayı bu şekilde dört atla normalde geçilmesi gerektiğini size tavsiye ediyoruz. Şimdi son ayaktayız. yedinci koşu on yedi on beşte altmışa seksen puanlı safkanlar ki hemen yüz on altı bin dolarlara çıkıyor biliyorsunuz. üç yukarı İngilizler bin altı yüz elli metre burada. Orta mesafe. Günün son koşusu. Arkadaşlar burada Zac Purton'un bindiği bu yedi numaralı World Famous'a güveniyoruz. Biz bunu bugün sürdürek banko olarak sizlere sunuyoruz. Ee, bu World Famous e, diğerlerine oranla e, bize göre daha şanslı. E, yani bu grupta bu atı geçecek olan safkan olduğuna inanmıyoruz. E, tabii bu bilemiyoruz arkadaşlar yani bir yere kadar ama burada yani şu kadar e, koşu içerisinde Zac Purton'un bindiği birçok at var. Hepsi havuç bize göre ama bu yüz on altı bin dolarlık ikramiyeyi kazanacak olan at burada görüntü itibariyle yedi numaralı World Famous. Fransa'dan gelmiş bu safkan. Fransa e, pasaportu var. E, kapalı gözlükle, evet, Reliable Man yavrusu İngiltere ve bakın e, bakmayın İngiltere, G B Great Britain, I R Ireland, İngil-, İrlanda. Resmen saf bir İngiliz safkanı bu. Bildiğiniz saf İngiliz safkanı. Son iki koşusu çok iyi. Evet bakalım hayırlı olsun. Ee, bizim e, buradaki söyleyeceklerimizin sonuna geldik. Happy Valley ile ilgili arkadaşlar tahminlerimiz bunlar. Sizler de kendiniz kurgu yaparak en doğru e, seçimleri yapacağınıza eminiz. Bir A G F oranlarını da görmek gerekiyor tabii. Ona göre e, biz inanıyoruz ki e, en doğru seçimleri yapacaksınızdır. Happy Valley çok cazip oluyor. E, gerçekten. E, aslında normalde olduğu müddetçe ben olsam T C K yerine olduğu müddetçe veririm Happy Valley'i.
E, çok kıran kırana mücadele oluyor. Yani dört beş at fotoya giriyor bazen. E, tamamıyla şans oyununa döndürüyorlar işi. Evet e, arkadaşlar e, bu arada tabii İstanbul için çarşamba premium üyelik gerekiyor. Elazığ açık. E, Salon de Provence var. E, o da açık ve Delaware Park için de premium üyelik gerekiyor. Ona göre sizler de e, arkadaşlar e, videolarımızı takip etmeye devam edersiniz. Herkese güzel bir çarşamba günü geçirmesini diliyoruz. E, bol şans diliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.